Selam. Dreamcatcher işbirliği yapmak istedikleri sanatçıları açıkladılar. Videoya geçmeden önce abone olup beğenmeyi unutmayın. Dreamcatcher'dan Handong Yoohyeon ve Dami Eric Nam'ın programına katılmışlardı. Onlara kiminle işbirliği yapmak istedikleri sorulduğunda Dami, Billie Eilish ile işbirliği yapmak istediğini açıklayarak, sesini gerçekten beğendim, dedi. Hatta hayranlarına, I Don't Wanna Be You Anymore adlı parçanın kısa bir yorumunu yaptı. Üye Yoohyeon eve daha yakın düşündü ve KARD ile işbirliği yapmak istiyor. Grupla neden çalışmak istediği sorulduğunda Yoohyeon, hem KARD hem de Dreamcatcher'ın benzersiz müzik tarzlarına sahip olduğunu açıkladı. Birlikte yaparsak eğlenceli olacağını düşünüyorum. KARD aşktır. KARD hayattır. Handong, Yoohyeon'un seçimine katıldı ve karma grupla müzik yapmayı çok seveceğini söyledi. Hem o hem de Eric, bu işbirliğini gerçekleştirmek için C E O'larına yalvarmaya devam ettiler. Eric, bir sonraki albümünüzü satın alacağım. Bunun hayallerimde veya gerçek hayatta gerçekleşmesini sabırla bekleyeceğim. Yoohyeon, Dami'nin aslında KARD vokalistleri Jiwoo ve Somin ile arkadaş olduğunu belirtti. Umarım bir işbirliği gelir, siz ne düşünüyorsunuz?